Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim 10 saniye sonra bir boss fight atacağız. Onu atmadan önce toplayabileceğimiz ne varsa toplayıp bölgemize doğru hızla gidiyoruz. Ve boss fight başlıyor. Bu ikinci boss'umuz. Üçüncü boss da şey olacak. Daha 3 gözü var. Bir gözünü patlattık. Değil mi? Evet. Henüz bir gözünü patlatabildik. Hadi bir gözünü daha patlatalım. Ah be, patlatamadık. Hemen birazcık can basmamız lazım kendimize. Geçen sefer bu canı basmadığımız için öldük. Üzücü. Neredesin can? Ha, buradaymış. İkinci göz de gitti. Aa, o da gitmedi. Bir göz gidecek işte. Tek gözü kaldı. Onu da patlattık mı bu iş tamamdır. Ops, biraz medkit basmamız lazım. Ve bitti. Güle güle. Boom. Görüşürüz.
Burası da tamam. Çok az bir kısım kaldı. Burayı da temizledik mi iş bitti. Buradan güzel malzeme çıktı da bizim ihtiyacımız olan şu an başka malzemeler. Ya bunlar da güzel. Kötü değil. Bunları şimdi şuraya şöyle bir biriktirelim. Hemen gidelim bu malzemeleri boşaltıp gelip diğerlerini alalım. Şimdi bunlarla neyi geliştirebiliriz? Bir bakalım. Şimdi şunlardan hiçbirini geliştiremiyoruz. Drone'umuzda geliştirebileceğimiz bir şey var mı? Onda da yok. Şu var. Bu var. Okey, bu ikisini geliştirdik. Güzel. Zaten malzememiz de tam yetti. Bitti yani. Şunlar için şu yuvarlak ortası kırmızı noktalı zımbırtıdan lazım. O da bizde yok şu an için. Bir sonraki geliştirmek istediğim şey ise şunlar olacak. Bunlar için de yine aynı malzemelere ihtiyacımız var. Abi iki sefer gidip gelmek gerekecek ya. Biraz gıcık bir durum ama yapacak bir şey yok.
Depo kapasitemiz 60 falan olsa, şu an 30 mu? 60 da değil, 45 falan olsa çok güzel şey lootlayacağız. Hep böyle bir yarım kalıyor bak. Tam dolmuyor da yaklaşık bir 20 tane falan oluyor. Şu an 35 ya kapasitemiz. İşte 18 yarısı kadar doluyor. Yani bizim bir 45 olsa bu kadar uğraşmayacağız ya. Çok uğraştırıyor bize. Heh. Çok güzel be. Şimdi Harvester'a gelelim bakalım. Evet, burası. Oo, bunların hiçbiri buradan işe yaramıyor. Sen de yarıyor ama belki şurada da yarıyor olabilir. Evet. Bunlardan biraz daha toplamamız gerekecek ki şunu da geliştirelim. Bu %25 daha yüksek kapasite hasar mı veriyor? Tam okuyamadım orayı, geçti. Bu malzemeden bulursak burada çok güzel olacak bizim için. Harika. Abi ihtiyacımız olmayan malzemeleri bulmaya başladık ve bu benim canımı sıkıyor. Dur şurayı alalım da bir daha dönmeyelim. Hadi güzel bir şey çıksın. Bakmadım da direkt kapı. Onlara bir etkimiz olmadığı için bakmanın bir anlamı da yok. Neyse o veriyor, geçiyoruz. Abi bu küçük bir tünelmiş. Çok bir şey çıkmadı buradan. Neredeyse bir paket loot çıktı. Yani bir kere gidip gelip alabileceğiniz loot'u çıkardılar. Bu ne lan? Biz nereye geldik? O zaman buraya bir tane şey kurarım ben. Bir harvester daha kurarız buraya. Galiba burada farkı. Evet. Sonunda. İhtiyacımız olan malzemeyi bulduk. İyi, güzel de kırıyoruz. Kırmayla ilgili bir sıkıntımız da yok.
Orada bir tane unutmuşuz. Bazen bir tane o kadar ihtiyaç oluyor ki. Burayı kırmak zorlaştı bak. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Bu ne be? Hadi be, güzel bir şey çıksın. Heh, sonunda. Hemen geri dönmem lazım. Lan çabuk. Hemen geliştirmelerimizi yapalım. Şunu yapacaktık. Bunu da yaptık. Şunları yapayım mı be? Yapayım abi. Niye yapmıyorum ki? Güzel. Bunu da yaptık. Bayağı işe yarıyor ha bu. Burayı fulllemişiz zaten. Aşağılarda pek bir şey yok. Şu zımbırtıyı kullanmadığım için yapmıyorum. Şunu ah be yapamadım. Bunu mu bunu mu? Bunu yapmamız lazım. Neyse bunu bir sonraki el yaparım. Hadi. Daha gelen varmış. Güzel. Ha, bir tane daha var. Hızlı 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 hemen gidip toplayalım. Ya bir şey neredeyse madeni topladık. Yine yetmiyor, yine yetmiyor. Az sayıda çıkıyor.
O neydi be? Gel patladı orada. İlginç. Heh, sonunda. Tünel de git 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 bitmiyor. Bu ne biçim tüneldir abi be? Ben almadan da gitmek istemiyorum. Oho. Nereden gideceğiz oğlum? Allah. Hemen geliştirmemizi yapalım. Bir kere bunu alamıyoruz. Şunu alabiliyoruz. Sonra bunu alabiliyoruz değil mi? Güzel. Şu an alabileceğimiz başka bir şey yok. Hemen gidelim. Hızlı bir şekilde loot'umuzu yapalım. Şimdi hemen bir bırakalım. Yakınız çünkü. Diğerlerini gidip toplayalım. 13 tane bizim çok çok rahat işimizi görür. Hadi gidelim verelim. Bayağı çıkmış be. Çok güzel. Daha orada bitirecek bir sürü var. Bunlar kalsın. Bunları almayalım. Yalnız bu mağara diğerlerine göre bayağı büyük. Baksana eş eş bitmedi abi.
Oho! Bitmez bu mağara. Biz burada boss fight bile atarız yani. O kadar uzun sürecek gibi gözüküyor. Allah. Hadi güzel bir şey çıksın. Ha, tamir istasyonu. Çok güzel. Öf. Çok canım sıktı burası benim. Neyse. Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.